Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, sevgili dostlar. Hepiniz Ergunay Sarı kanalına ve bugünkü videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bildiğiniz üzere sizden gelenler bölümü tam gaz devam ediyor. Gene balkon konuşması gibi oldu. Buradayım gene. Çünkü oyun kuşları bölümü. Zaten buraya girdiğim anda anlıyorsunuz yani. Sizden gelenler bölümü başladı. Evet dostlar, ilginize, alakanıza gerçekten çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş videolar geliyor dedim. Evet, gene bugün bir videomuz var. Söyleyeceğim birazdan nereden geldiğini videomuzun. Ama ondan önce şuna değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlarım herhalde bunu sırf oyun kuşu sizden gelenler bölümü diye sanıyor. Ve bana diyorlar ki abi ya işte uçanımız yok, kaçanımız yok. Video çek. Ya kardeşim, benim derdim o değil. Benim derdim ne beslediğinizi ve kendinizi tanıtmanız. Eğer tabii mümkünse. Millet birbirini bulsun. Her yerde, Facebook'ta olsun, YouTube'da olsun. Mesela şimdi 2-3 paylaştığım videoda birbirini bulan arkadaşlarım oldu yani. Aa, bu da besliyormuş burada diye. O yüzden hem size hatıra hem bana hatıra oluyor. Dediğim gibi bir de şu projemi bitirmem lazım dostlar. Bu sizden gelenler bölümünde yani 81 ile ulaşmamız lazım. Dediğim gibi bakınız, bu da bizim kart papazımız. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. <laughs> Bugün kart papazla başladık. 7 yaşında kuş dostlar. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü videomun konu aslında Bobinajcı Şeref. İsim olarak Şeref Özcan ve çok sevdiğim bir şehir Antalya. Antalya'dan Bobinajcı Şeref kardeşime konuk olacağız bugün. Gerçekten gönderdiği videolarını seyrettim. Gerçekten temiz bakıyor ve gerçekten içinde kaliteli kuşlar var. Gördüm. Yeri de güzel. Birazdan oraya gideceğiz, seyredeceğiz. Demek istediğim dostlar, bana desteğinizi esirgemeyin. Hep beraber kanalı büyütmeye uğraşıyoruz. Bana yardımcı olan arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Vallahi çoğu zaman en yakının yapmadığını sizler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki arkadaşlıklar, dostluklar yerine oynamasın. Ne yapalım? Antalya'ya gidelim. Şeref kardeşimin yanına Bobinajcı Şeref'i seyredelim. İyi seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hollanda'dan Ergunay Sarı kardeşimin YouTube kanalına destek olmak için bu videoyu çekiyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. İsmim Şeref Özcan. Bobinajcı Şeref olarak bilirler beni. 1973 yılında Antalya'nın merkez Karataş köyünde doğmuşum. Antalya 35 kilometredir. Güvercinle ilk tanışmam ise 1986 yılında Antalya'da bir arkadaşım ziyaretinde orada güvercinleri gördüm. Öyle sırıkçı falan değiller, düz takla atıyorlardı. Çok hoşuma gitti. Dedim ben bunlardan benim de olması lazım. O yakınlarda bir güvercin satan arkadaş varmış. Oraya gittik. Şuradan biraz daha kuş açayım. Oraya gittik. Bir tane paçalı, bir tane paçasız. O zamanlar güvercinden anladığımız falan yok. Gerçi şimdi de anlamıyoruz ama aldık. Bir hevesle geldim. Bir kümes yaptım evde tahtadan. Güvercin maceramız bu şekilde başladı. 30-35 senedir bu kuşlara hizmet ediyorum. Genelde benim beslediğim kuşlar Ankara, Kırıkkale, Sivas, Kayseri, işte Musul, Kerkük, bu tür kuşlar. Yüksek uçumlu, atımlı. Böyle kuşlar benim hoşuma gidiyor. Biraz kuşlarımdan bahsedeyim ben. Şurada mesela kovalayan kuşlarım Ankara kuşları. Bunlar 20-25 senelik bir soy. Burada uçmuş oynamış, kendini belli etmiş kuşlardır. Şu Konya kuşlarından gök. Bu kuşlar da deparlı, süratli, biraz eğik çekerler ama şamatalı oynarlar. Bu kara duman. Burada bir abim var. Onun kuşlarından. Bunların atımları çok iyidir. 300-400 metreden atıp hedefine gelir. Daha bu kuşlardan uçurmak nasip olmadı. Burada salmalık. Şöyle tek tek göz şeklinde ben kuşları besliyorum. Bu şekilde daha iyi verim alabiliyorum. Şöyle göstereyim.
Burada mesela yine o 300-400 metreden atıp gelen dediğim kuşlardan var. Altında yumurta var. Bunlardan bir tane yavru aldık ama dışarıda uçum kümesinde daha uçurmak nasip olmadı. Şurada uçmuş oynamış bir deve tüyü erkeğim var. Bu perçemli olan dişisi de onun yine alt yavrusu, kardeşi. Yavrusu değil kardeşi pardon. Bunların bir tane yavrusu var. Ama onlar da işte kanatlar zayıf olduğu için uçum alamadım. Şöyle. Burada Arap erkeğim var. Bu Arap erkek uçmuş oynamış kuş. Deparlı, süratli. 7-8 taklayla. Bir zayıflığı 4 metrenin altına gelmiyor. Yukarıdan alıyor. Uçması oynaması iyidir. Burada yine eski kuşlarımdan bozumuz var. Bu Kırıkkale kuşumuz Arap. O deminki deve tüyü yavru bunun yavrusuydu. Burada takka perçem bozlarımız var. Bunlar çingene dediğimiz kuşlardan. Bunlar bir arkadaş verdi. Yavru alıp uçuracağız. Burada şöyle aşağı kata inelim. Evet arkadaşlar, bu benim tabirimde antika Kırıkkale kuşu. Yaklaşık 35-40 senedir kırılmamış bir soydur. Bunu bir arkadaşımdan edindim sağ olsun. Ama daha yavru almak nasip olmadı. Bunlar da yüksek uçumlu atımlı kuşlar. Şöyle gelelim. Burada yine Araplarımız var bir takım. Bunların altından hem deve tüyü yavru geliyor hem de Arap. Bunlar da uçmuş oynamış. Ama ben burada uçurup oynatmadım. Yavru alıp uçurmayı düşünüyorum. Burada kara duman bir erkeğimiz var. Çok güzel bir erkek. Bunun altından da yavru sardırdım. Bunda takla bol oluyor. 10-12 takla civarı oynar. Bu dişim de benim eski kuşlarımdan. Bunlardan da. Arkadaşlar şimdi bir de Evet arkadaşlar, burası da benim uçum yerim. Burası hedefim, kum havuzum. Şöyle bakarsak bu taraf meşhur Konyaaltı sahili. Şöyle dönersek bu taraf Mazı Dağı dediğimiz yer. Burası benim dükkanım. Burası uçum kümeslerim.
Kuş genelde şuradan geldiği oluyor. Ondan sonra şu taraftan geldiği oluyor. Buradan yeni uçum aldığım yavrularımdan da göstereyim size. Gel, gel, gel. Burada bunları daha yeni yeni alıştırıyorum. İçerisinde daha buraya alışmamış olanlar da var. Buranın Antalya'yı bilen arkadaşlar vardır mutlaka. Burada atmaca cenneti diye tabir edilir. Atmaca, alacadoğan boldur burada. Bir uçumda 3 tane kuş kaybettim. Antalya bu yönden çok sıkıntılı bir yer. Burada sonunu görebildiğimiz kuş çok nadir olur. Yani bir yıl böyle ayakta havada tutabileceğimiz kuş çok nadir olur. Bunlar yeni uçuma aldığımız kuşlar, yavrularımız. Diğer kümesimde de teke aldığım birkaç tane kuş var. Ama daha öyle seyirlik, zevklik değil. Arkadaşlar, biraz kendimi tanıtmaya çalıştım. Umarım seyir zevki güzel bir video olmuştur. Herkese selam.